Merhaba Klasik Düşünce Okulu'nun değerli takipçileri. Farsça derslerimizin dokuzuncusuna hoş geldiniz. Önceki dersimizi Ayn harfiyle noktalamıştık. Bugünkü dersimizde Ayn harfine benzer şekilde yazılan, aynı yazım kurallarına tabi olan Gayn harfini öğreneceğiz. Gayn harfi tıpkı Ayn gibi dört farklı yazım biçimine sahiptir. Aralarındaki tek fark Gayn harfinin üstünde bir noktanın olmasıdır. Öncelikle Gayn harfinin sözcüğün farklı yerlerinde geliş biçimlerine bakalım. Şu an ekranda Gayn harfinin dört farklı halini görüyorsunuz. Başta gördüğümüz Gayn bir sözcük başlarken bu şekilde yazılır. Gayn harfinin bu şekilde yazılması için ya sözcüğün ilk harfi olması ya da kendinden sonraki harfle bitişmeyen bir harften sonra gelmesi gerekir. Ekranınızda gördüğünüz örnekler bu durumu göstermekte. Şimdi ekranda ağa sözcüğünü görüyorsunuz. Bu örnekte gayn harfi kendinden sonra bitişmeyen bir harften sonra geldiği için ve aslında sözcüğü devam ettirdiği için başta gelmiş gibi davranacak ve gayn harfinin başta gelen halini bize gösterecektir. Anlaşıldığı üzere gayn harfi yumuşak G olarak günümüz Türkçesine çevrilecektir. Biliyoruz ki Türkçe'de hiçbir sözcük yumuşak G ile başlamamakta. Peki şu an ekranınızda beliren sözcüğü ne diye okuyabiliriz? Biliyoruz ki bu sözcük Türkçe'de gaddar olarak var. Bu sözcüğü yumuşak G ile başlatamayacağımıza göre G harfiyle karşılayacağız ve gaddar diyeceğiz. İngilizce transliterasyonlarda bu harfin karşılığını G ve H olarak görürsünüz. Dolayısıyla biz derslerimizde iki halinde vermeye çalışacağız. Şimdi gaddar sözcüğü Türkçe'de acıması olmayan, başkalarına haksızlık eden, merhametsiz, katı yürekli, insafsız davranan, kıyıcı anlamına gelmektedir. Farsça'da bu sözcük kandırıcı, hileli, aldatan, erkek yahut kadın anlamını taşımakta. Gayn harfinin başta gelen halini gördüğümüze göre ikinci haline bakalım. Ekranda gördüğünüz gayn harfi kendinden önce ve sonra bir harfe tutunabildiği için bu şekli almıştır. Örneğin Bağdat ismini ele alalım. Bu sözcükteki gayn harfinin gelişine dikkat ediniz. B harfinin kendinden sonraki harfin bitişmesine izin vermesi ve gayn harfinin de kendinden sonraki harfle bitişebilmesi, gayn'in iki taraftan da iki harfe bitişmesine imkan vermiş. Öyleyse Bağdat sözcüğündeki gayn, gayn harfinin ikinci halini bize verecektir. Dolayısıyla gayn harfi kendinden önce ve sonraki harfle bitiştiğinde ikinci haliyle yazılır. Şimdi bir de Bağdat sözcüğünün Farsça'da nasıl telaffuz edildiğine dikkat edelim. Bağdad, Gayn harfinin üçüncü hali kendinden önceki harfle bitişip kendinden sonraki harfle bitişmediğinde ortaya çıkar. Bu durumda gayn harfinin muhakkak sözcüğün sonunda gelmesi gerekir. Peki neden muhakkak? Yorumlar kısmında cevabınızı yazıp bir sonraki derste cevabınızı kontrol edebilirsiniz. Gayn harfinin hem ikinci hem üçüncü halini içeren bir örnek görelim. Cercer sözcüğü. Cercer sözcüğünün sağdan ikinci harfi gayn harfinin ikinci hali, en son yani soldaki harfi ise gaynin üçüncü halini göstermekte. Kalabalıktan gelen gürültü, tabak çanağın birbirine değme sesi gibi anlamlar taşıyan bu sözcükte en sondaki gayn kendinden sonra bir harf bulamadığı için bitişememiş ve açıkta kalmıştır. Dolayısıyla bize gaynin üçüncü halini vermiştir. Sırada gayn harfinin en son hali olan biçimi var. Gayn harfi bu biçiminde ne sağ ne de solundaki harfle bitişmez. Gayn harfi dördüncü biçiminde geldiğinde kendinden önceki harfle bitişmemeli ve kendinden sonra da hiçbir harf almamalı. Bu durumun sağlanması için, yani gaynin kendinden önce herhangi bir harfle bitişmemesi için gaynden önceki harfin kendinden sonraki bir harfle bitişmeyen harfler grubundan olması lazım. Hatırlayalım. Alef, R, Z, Dal, Zal, J. Biliyoruz ki bu harfler kendinden sonraki harflerle bitişmiyorlar. Gayn harfi bu altı harften sonra gelip kendinden sonra da bir harf almadığı durumda dördüncü biçimiyle yazılır. Haydi bir örnek görelim. Ekranınızda bağ sözcüğünü görmektesiniz. Gayn kendinden önceki harfle yani elifle bitişemez. Çünkü elif kendinden sonraki harfle bitişmez. Gayn'den sonra da bir harf bulunmadığı için gayn mecburen dördüncü haliyle yazılacaktır. Şimdi birkaç örnek görelim. Ekranınızda dört farklı örnek görüyorsunuz. İlk örneğimiz olan gaza sözcüğü, Türkçe'de de gıda olarak bildiğimiz sözcüktür. Gayn harfinin ilk halini bize göstermekte. Sözcüğün başlangıç harfi olduğu için gayn bu şekilde yazılmıştır. İkinci sözcüğümüz tegar, gaynin ikinci halini içermekte. Tegar sözcüğünün Farsçadaki anlamı topraktan yapılmış yoğurt konan kap anlamındadır. Terag sözcüğüne gelince gayn harfinin dördüncü halini görmektesiniz. Bu sözcüğün anlamı ani yüksek sestir.
Son olarak sağ sözcüğü gaynin üçüncü halini göstermektedir. Ayrıca bu sözcüğün anlamı da çok yemektir. Şimdi de bir sözcüğü beraber yazmayı deneyelim. Gurbet sözcüğünü imlası doğru olacak biçimde yazalım. Gurbet sözcüğünün Farsça'da gorbet olarak okumaktayız. Şimdi gorbet sözcüğünü yazabilmek için öncelikle gayn koymamız lazım. Elbette bu sözcüğün başlangıç harfi olduğu için gayn harfini ilk haliyle getireceğiz. Şimdi ekranınızda gördüğünüz gaynin go okunması için başına bir o koyacağız. Şu an elimizde go sözcüğü var. İkinci ünsüzümüz R'dir. Biliyoruz ki R kendinden sonraki harfle bitişir. R de kendinden önceki harfle bitiştiğine göre gor sözcüğünü bu şekilde elde ederiz. Hemen hatırlatalım. R kendinden sonraki harfle bitişmez. Dolayısıyla üçüncü ünsüzümüz olan B, R'den ayrık yazılacaktır. Ve şu an ekranda gördüğünüz gorb sözcüğü bu şekilde ortaya çıkacaktır. Elbette B okumamız için B'nin üstüne bir A koyacağız ve son ünsüzümüz T'yi B ile bitiştireceğiz. Ve gorbet sözcüğünü elde etmiş olacağız. Şimdi de sırada F harfi var. Şu an ekranınızda F harfini görmektesiniz. Gördüğünüz üzere F harfi başta ve sonda gelen hale sahiptir. Bu bizim için neyi çağrıştırır? F harfinin iki halli olması bize F harfinin kendinden önceki ve sonraki harfle bitiştiğini, bu yüzden sonda gelen halinin değişmesiyle başka biçim aldığını göstermekte. Şimdi F harfi için ekranımızdaki örneğe bakalım. Harekeleriyle beraber okuyalım. F, F, Fo. Hatırlatmakta fayda var. F'nin kendinden önceki harfle bitişme durumu, F'den önce gelen harfin kendinden sonraki harfle bitişip bitişmeme durumuna bağlıdır. Şimdi ekranımızda afat sözcüğünü görmekteyiz. Afetler anlamına gelen bu sözcükte F kendinden önceki elifle bitişmemiştir. Çünkü elif kendinden sonraki harfle bitişmez. Yine F kendinden sonraki elifle bitişmiştir. Çünkü F kendinden sonraki harfle bitişir. Söylemeden geçmeyelim. Afat, afetin çoğuludur. Şimdi beraber birkaç örnek görelim. Eftar, efrat, cefa, fatih, raf, ertefa sözcüklerini görmekteyiz. Örneklerden de anlaşılacağı üzere F kendinden önceki ve sonraki harflerle bitişiyor.
Kendinden önceki harfle bitişmesi, F'den önceki harfin kendinden sonraki harfle bitişip bitişmeme durumuna bağlıdır. Şimdi F harfi yazımını da bitirdikten sonra iftihar sözcüğünü beraber yazalım. İftihar sözcüğü Farsça'da eftihar olarak okunacaktır. Başlayalım. Eftiharın E'sini vermemiz için öncelikle bir elife ihtiyacımız var. Elifi yazıyoruz ve altına E okutmak için bir kesre koyuyoruz. Şimdiye kadar E harfini elde ettik. Devam etmek için F ünsüzüne ihtiyacımız var. Önceden de söylediğimiz gibi elif kendinden sonraki harfle bitişmediği için buradaki E ve F birbirinden ayrık yazılacaktır. F sözcüğümüzü elde ettik. Şimdi F kendinden sonraki harfle bitiştiği için gönül rahatlığıyla T'yi F ile bitiştirebiliriz. F sözcüğü şu an ekranda. T'ye E sesini eklemek için T'nin altına bir kesre yahut E'yi koyacağız. F sözcüğümüz ekranda ve H harfini de bitiştireceğiz. Efteh ve devamında da A sesini vermek için H'ye bir elif bitiştireceğiz. F T H. Son ünsüzümüz R'yi elifle tabii ki bitiştiremeyeceğiz. O yüzden F T H ve R harfi birbirinden ayrık yazılacak. Dolayısıyla eftihar sözcüğümüz şu an ekranda gördüğünüz son haliyle kelime defterimize geçilebilir. Şimdi de G harfine bakalım. G harfinin adı Gaf'tır. Şimdilik Gaf harfini benim telaffuz ediş biçimimi dikkate alarak öğrenmenizi isteyeceğim. Sonraki derslerimizde bu farkı göstermek için bolca örnek göstereceğiz. Şimdi ekranınızda Gaf harfini görmektesiniz. Gördüğünüz üzere Gaf harfi başta ve sonda gelen hale sahiptir. Bu durum bize Gaf harfinin iki hali olduğunu gösterir. Biri sözcüğün sonunda gelen, bir diğeri de sözcüğün başında yahut ortasında gelen hali. Bu durumun sebebi gaf harfinin kendinden önceki ve sonraki harfle bitişmesidir. Şimdi ekranımızda gaf harfinin harekelenmiş biçimini görüyoruz. Bunu beraber okuyalım. Ga, go, go. Gaf harfinin bitişme durumunu akıbet sözcüğü üzerinden okuyalım. Akıbet sözcüğü akıbet bir işin sonu, nihayeti demek. Görebileceğimiz üzere gaf harfi elifle bitişmemiş, lakin B harfiyle bitişmiştir. Çünkü biliyoruz ki eliften sonraki harf elifle bitişmez. Ama G kendinden sonraki harfle bitiştiği için akıbet sözcüğü bu şekilde yazılır. Şimdi beraber birkaç örnek görelim. Önce okuyalım ve okurken lütfen G ve elifin geliş biçimlerine ve ayrıca G harfinin telaffuzuna dikkat ediniz.
Kasr, karar, istikrar, gacar, qaçaq, qabr, haq. Şimdi de beraber elçi, haber getiren, gönderilmiş anlamına gelen gaset sözcüğünü yazalım. Gaset sözcüğünü yazmak için üç tane ünsüz, bir tane uzun ünlü ve bir de harekeye ihtiyacımız var. Şimdi öncelikle G sesimizi koyalım ve G okutabilmek için bir elifi G'ye bitiştirelim. Şu an elimizde G sözcüğü var. Elbette biliyoruz ki elif kendinden sonraki harfle bitişmediği için ikinci ünsüzümüz olan sad eliften ayrık yazılacaktır. Şimdi G sözcüğünü elde ettiğimize göre buna bir de E ekleyip G S diye okuyacağız. Son ünsüzümüz D'yi bitiştirebiliriz ve gaset sözcüğünü elde edebiliriz. Bu örneği de yazdıktan sonra dokuzuncu dersimizi burada noktalayalım. Bir sonraki derste görüşmek dileğiyle esen kalın.